Foça balığı burada efendim, buyurun.
Buyurun.
Eğer Foça'ya gelip de Nazmi abinin Girit dondurmasından yemezseniz... Buradan geçen denizciler onların söylediği şarkıları duyup gemilerini bilinçsizce kayalıkları sürerlermiş. Efendim, Fadime Hanım'ın çiftliğindeyiz. Burası bir organik çiftlik.
Şehre Dokunanlar her hafta ünlü bir ismin rehberliğinde toplumsal sorumluluk projesi Gelecek Turizmde ile desteklenen şehirleri dolaşıyor.
Simit değil, gevrek.
O şehirlerin tarihi mekanlarını ve yöresel lezzetlerini keşfediyor. bin sekiz yüzlü yıllardan kalma taş evleri, mitolojide kusursuz bir güzelliğe sahip kanatlı deniz canlısı sirenlerin hüküm sürdüğü kayalıklarıyla yelkenlerin derin mavi sularda sıralandığı, sokaklarına balık kokusu sinmiş, güzel İzmir'in antik dönemden bizlere hatırası. Balıkçı kasabası Foça. İzmir'e bir saatlik uzaklıktaki Foça, içine girdikçe sizi iki yüz yıllık tarihe sahip Foça evleri, tarihi dondurmacıları ve dört mevsim boyunca bolluk bereket içinde olan verimli topraklarıyla karşılar. Tarihte usta denizci olarak bilinen Foçalılar, Türkiye'de Çanakkale ve Samsun, dünyada İtalya ve Marsilya kıyılarına birçok koloni kurmuş ve dünyanın farklı coğrafyalarına denizciliği tanıtmışlardır. Dönemin birçok uygarlığını etkileyen ve onları Anadolu topraklarına çeken İzmir'in bu şirin ilçesine oyuncu Yosi Mizrahi ile dokunuyoruz.
Herkese merhaba, ben Yosi Mizrahi. Bu hafta Şehre Dokunanlar'da sizlerle beraber İzmir'in güzel, sevimli sahil kasabası Foça'yı beraber gezeceğiz. Balık tutacağız, tekneyle denize açılacağız, bisiklete bineceğiz, ot toplayacağız, çiftlikleri gezeceğiz. Yani anlayacağınız Foça'nın tam anlamıyla tadına varacağız. İsterseniz lafı daha fazla uzatmadan gelin hep birlikte gezimize başlayalım.
Gün denizin üstünde doğar Foça'da. Foçalı balıkçılar altı bin yıldır olduğu gibi her sabah günün bereketini denizde karşılar. Geçmişi balıkçılık ve denizciliğe dayanan Foça, Türkiye'de sorumlu balıkçılık bilincinin yerleşmesine de öncü oldu. Yosi Mizrahi de altı bin yıldır devam eden bu geleneği, işin ustalarıyla birlikte denize açılarak yaşıyor.
Efendim Foça'da yüzyıllardır Foça halkı balıkçılıkla hayatını idame ettiriyor. Foça'da olta balıkçılığı çok önemli. Şu anda av yasağı var ama olta balıkçılığı için herhangi bir yasak yok. Çünkü bir ticari kaygısı yok. Keyif için bir hobi olarak bunu yapabiliyorsunuz. Mehmet Kaptan, ne alabiliyoruz bu denizde balık olarak?
Şimdi bu Nisan ayı ısparozun bol olduğu mevsimdir. Yumurtalı zamanı.
Oh.
Her attığınızda bir tane iki tane çekebilirsiniz her zaman için.
Her attığımızda çok iddialı oldu. Mehmet abi, o zaman ben hemen şuradan sallıyorum. Efendim üzülerek şunu söylemek istiyorum. Aşağıda kimse yok. Demin bir Yunus tayfası geçti. Balık balık kalmadı aşağıda.
Mavi, mor, sarı. Yüksek tavanları, ahşap kepenkleriyle her biri ayrı anlam taşıyan, zarif cumbalarıyla iki asrı deviren Foça evleri. Yapımı bin sekiz yüzlü yıllara dayanan bu evlerin kime ait oldukları ve yapım tarihleri kapı önlerinde kitabe şeklinde olan kabartma yazılarda saklı. Eski Rum evlerinin muhteşem mimarisini gözler önüne seren ve kent kültürüne yeniden kazandırılan Foça evlerinin hikayesini Yosi Mizrahi ile keşfediyoruz.
Örneğin şu ev Dayakano'nun evi. Dayakano Yunanca zangoç demek. Zangoç'un evi. Bu ev bir Mart bin sekiz yüz doksan yedide yapılmış. Zangoç evinin bugünkü sahibi Ömer Bey. Ömer Bey bu evi iki bin dört senesinde satın almış ve Anıtlar Kurulu'nun verdiği izinler doğrultusunda aslına uygun bir şekilde restore etmiş. Ömer Bey'in en büyük hayali ise bu evin gerçek sahiplerinden herhangi birine ulaşıp onları bir gecede olsa bu evde konaklatabilmek.
Soluğu Toplumsal Sorumluluk Projesi Gelecek Turizmde'nin desteklediği Dört Mevsim Foça projesinde alıyoruz. Bu projeyle birlikte Foça'da sürdürülebilir turizmin geliştirilmesi aynı zamanda dört mevsime yayılması amaçlandı. Gelecek Turizmde ile birlikte geleneksel bağcılık, sebze ve meyve yetiştiriciliği, zeytincilik ve kıyı balıkçılığı gibi üretim biçimlerinin dört mevsim Foça başlığı altında yılın her ayına yayılması hedeflendi. Böylece hem Foça'nın antik tarihine bir saygı duruşunda bulunuldu, hem de bölgedeki tarım faaliyetleri sürdürülebilir turizm kapsamında ele alındı.
Turizm Derneği Başkanı ve yerel bir işletmeci olan Umut Bey ile beraberiz. Abi hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz.
Dört Mevsim Foça projesi nedir?
Foça'mız sahip olduğu e, kültürel ve doğal e, değerlerle sadece İzmir ve ülkemiz için değil, tüm dünya için bir miras niteliğinde olduğunu düşünüyoruz. Akdeniz fokları ve e, deniz çayırları gibi nesli tükenmek üzere olan canlılara ev sahipliği yapan bir bölgeyiz. Biz bu tarihi ve arkeolojik değerlere sahip ilçemizin birincil geçim kaynağı olan turizm ile birlikte korunarak geçmişe taşınabilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu düşüncemizin tüm Foça'daki yerel kurum ve kişiler ve işletmecilerin ortak sorumluluğu olduğunu düşünüyoruz. Bu sorumluluğu düşünerek Foça Turizm Derneğimizin öncülüğünde Belediye Başkanlığımız ve Kaymakamlığımız ile ortak olarak bir proje yazdık. Dört Mevsim Foça adında. Bu projemiz Gelecek Turizm'de programı tarafından desteklenmekte şu anda.
Buyurun abicim, buyurun. Balık, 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 Foça'da balık.
Turizm Derneği Başkan Yardımcısı ve bir başka yerel işletmeci olan Remzi Bey ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz güzel Foça'mıza.
Hoş bulduk. Remzi Bey, insanlar neden Foça'ya gelmeli? Yani ben Yosi Mizrahi olarak neden geleyim Foça'ya?
Foça'mız tarihi ve doğal güzellikleriyle ve koruma alanlarıyla çok özel bir bölge. Ee, ve bu paralelde e, denizi, doğası, havası özellikle başka yerlere pek benzemiyor. Denizimiz çok temiz. Liman içinde dahi denize girme imkanı var.
Remzi Bey, proje içinde neler yapılıyor? Yani ne gibi aktiviteler var?
İlk başta deniz turizmi ağırlıklı Foça'da. E, denizimiz temiz, her yerden denize girilebiliyor. E, tekne turlarıyla turlara çıkılabiliyor. Bu bağlamda kışın balık turlarımız var. Kışın olta balıkçılığıyla vakit geçirebiliyor insanlarımız.
Doğal güzellikleri keşfetmek amacıyla bisikletle turlar yapılabiliyor. Tekneyle yine turlar yapılabiliyor. Civar köyler var, şahsına münhasır köylerdir bunlar. Oralarda gidip dibek kahvenizi içebiliyorsunuz. Orman yürüyüşleri yapabiliyorsunuz. Şehrin içinde açılacak olan tarihi yürüyüş yolumuz var. Şehrin ara sokakları zaten ayrı bir dünya. Oralarda gezip dolaşabiliyorsunuz. Ve malum mutfağımız geniş, balık bol ve taze kışın özellikle. Kışın balığımızın tadına bakabilir misafirlerimiz. Yerel otlarımız çok zengin.
Tarım, turizm, takas çiftlikleri var.
Tatuta çiftliğimiz var bir tane. Oraya gelip ekim dikim faaliyetlerinde bulunabilirler. Yardımcı olabilirler insanlara orada bir işbirliği içerisinde.
Ben buraya geldiğim zaman bisikletimi alıp nereye, nasıl gideceğimi nasıl bileceğim?
O konuda biz devreye giriyoruz. Zaten hali hazırda misafirlerimize bir işletmeci olarak sizin istemiş olduğunuz bisiklet turuyla ilgili çeşitli güzergahlara sizi yönlendirebiliriz. Hangi güzergahtan gidip hangi güzergahtan gelebileceğiniz konusunda size yardımcı olabiliriz.
Gelecek Turizm'de projesinin asıl amacı şu. Foça sadece iki buçuk üç ay denize girmek için tatil yapılacak bir belde değil. Yılın on iki ayı farklı aktivitelerde farklı lezzetler elde edebilirsiniz. Onun için önümüzdeki yıl biraz vakit ayırıp Foça'ya gelmenizi tavsiye ederiz.
Sakızlı, krokanlı ve incirli başta olmak üzere tam on sekiz farklı tadın yer aldığı, çeyrek asırdır Foça'yı ziyaret edenlerin tadabilmek için uzun kuyruklar oluşturduğu Girit dondurması. Nazmi Usta'nın elinden çıkan bu eşsiz lezzet, Foça tutkunlarının da uğrak yerlerinin başında geliyor. Yosi Mizrahi de bu geleneğe uyup Nazmi Usta'ya uğruyor.
Foça'nın olmazsa olmazlarından biri. Eğer Foça'ya gelip de Nazmi abinin Girit dondurmasından yemezseniz Foça'dan eksik ayrılmış olursunuz. Abi merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk. Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ne vereceksin abi bize?
Bir incir. Ege'nin kraliçesi oluyor. Meyve kralı. Bir krokan.
Bir krokan.
Bizim firmanın adı Sakız.
Sakız.
Hiyos.
Hiyos.
Mastika.
Mastika.
Balkabağı, kestane.
Of of of.
En üstte badem. Ve süs olarak Ege'nin kraliçesi, Türkiye'nin kraliçesi. Karadut.
Karadut.
Karadut'um karan. Nur tane, bir tane.
Kameranın önünde olmanın getirdiği lüksü ve avantajı kullanıyorum. Ben yerken onlar sadece seyredecekler.
Sonra onları yerken sen de onları seyredersin.
Abi yapacak bir şey yok. Hayır, parayla değil sırayla. <laughs> Nazmi abi teşekkür ederim efendim.
Afiyet olsun. Ben teşekkür ederim.
Sağ olasın. Efendim
Beni onurlandırdığınız için teşekkür ederim.
biz teşekkür ederiz.
Ayrıyeten.
Foça'nın Nazmi abisinin büyük Girit dondurması. Afiyetler olsun efendim.
Free electron.
Daha ne diyebilirim?
That is what I thought when you walked my way. Free electron. Nobody knows what you do all the day. You just don't lose time to be a better man. You just go so far in the experiment. You just feed your soul and most like a snake. You just keep the pace and failing the fake. Hey.
Sirenler. Yunan mitolojisinde yüzleri ve sesleri tarifsiz güzellikteki kanatlı deniz yaratıkları ve onların hem ziyafet sofrası hem de sahnesi olan siren kayalıkları. Sirenler karşımıza ilk olarak Odessa destanında çıkıyor. Yosi Mizrahi de bu efsaneyi yerinde anlatıyor.
Foça'da Siren Kayalıklarındayız. Yunan mitolojisinde sirenler boş ada ve kayalıklarda yaşayan deniz canlıları olarak adlandırılıyor. Mitolojide geniş kanatları olan kuş şeklindeki vücuda, kadın şeklindeki başlarına sahip olduklarına inanılıyor. Sesleri ve yüzleri çok güzelmiş. Hatta öyle ki buradan geçen denizciler onların söylediği şarkıları duyup gemilerini bilinçsizce kayalıkları sürerlermiş ve gemilerinin parçalanması sonucunda sirenlere yem olurlarmış. Foça Denizi'ndeki Orak Adası'nın çevresindeki bu boş kayalıklara Siren Kayalıkları deniyor. Siren Kayalıklarıyla alakalı son bir bilgi daha söyleyeyim size. Foça'nın meşhur simgesi olan fokların da bu kayalıkların altında doğurduğu söyleniyor.
Yolumuzu Foça Ilıpınar Köyü'ne çeviriyoruz. Ilıpınar Köyü içerisinde olan Fadime Hanım'ın çiftliği, Kızılçam Ormanı, zeytinlikler ve nar bahçeleri arasında yer alıyor. Eski bir Rum köyü olan Ilıpınar Köyü'nde yetişen organik ürünler, Dört Mevsim Foça projesinin özeti niteliğinde.
Yosi Mizrahi de Fadime Hanım'ın çiftliğine misafir oluyor.
Efendim Fadime Hanım'ın çiftliğindeyiz. Burası bir organik çiftlik. Kendi çabalarıyla hayatta kalmaya çalışan bir çiftlik.
Efendim biz e, çiftliğimiz Tatuta çiftliğidir.
Tatuta.
Tatuta, turizm, takas.
Tarım, turizm, takas. Süpermiş vallahi.
Tatuta çiftlikleri Buğday Derneği'nin koordinasyonu içerisindedir. E, bunlar on, evet.
Onların denetimi altında mı aynı zamanda?
Ve biz dışı, Türkiye'nin her yerinden gönüllü kabul ettiğimiz gibi yurt dışından da gönüllüler kabul ediyoruz.
Müthiş. Peki bu çiftlikteki her şey organik mi efendim?
Her şey organik, doğa dostu üretimi yapıyoruz.
Doğa dostu üretimi. Ne demek doğa dostu? Bize bir anlatır mısınız bunu?
E, toprağa, yaprağa, suya zarar vermeden, kimyasal kullanmadan, kurdun, kuşun hakkını gözeterekten
Oh. Of, nefis bir adalet sistemi vallahi.
e, bu şekilde üretim yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince, olabildiğince atık çıkarmamaya çalışıyoruz. Atıklarımızı gübreye çeviriyoruz.
Her şeyi doğaya geri veriyoruz.
Son nokta her şeyi geri vermeye çalışıyoruz. Hı hı.
Şimdi o zaman siz sizden ricam, e, benim bugün biraz istiyorum ki böyle elim toprağa değsin, elektriğim gitsin, biraz e, uğraşayım şu işle.
Evet. Hı hı. Evet.
Bana direktifleri söyleyeyim, ben nasıl yapılması gerektiğini. Ben bir şehir çocuğuyum.
Tamam. Hı hı.
E, dolayısıyla bizim için toprak sadece parkta gördüğümüz şeyden ibaret.
Evet. Bence çok keyif alacaksınız. Bir daha buradan gitmek istemeyeceksiniz.
Ay o zaman vallahi olur, niye olmasın?
Eliniz toprağa değdikten sonra bir daha vazgeçemeyeceksiniz bence.
Tamam işte, oh süpermiş. O zaman sevgili sevgili konuklar, e, şöyle alayım şunu.
Şimdi hı
Burada kabak fidelerimiz var.
hı. Biz evet kabak fidelerimiz var.
Hocam fidelerin tohumlarını nereden temin ediyoruz?
Bunlar nelerimizin, dedelerimizin sandıkta, kıyıda, köşede sakladığı tohumlar.
Bayağı hazine yani.
Evet, hazine. Bunları arıyoruz, buluyoruz tohum takaslarından. Özel yerlerden getiriyoruz ve bunları gözümüz gibi saklayıp, koruyup ekiyoruz.
O zaman hocam ben şimdi efendim şurada sulama noktalarımız var.
Şimdi evet, evet sulama noktaları var.
Sulama noktalarının altına mı dikiyoruz biz bunları?
Damlamayla suluyoruz. Altına dikiyoruz. Orada fidenin girebileceği derinlikte bir çukur açıyoruz.
Şöyle yapayım. Şimdi efendim
Evet, orada bir çukur açıyoruz.
bu yeter mi?
Biraz daha lütfen.
Biraz daha. Hocam bu derinlik yeter mi ikincisi için?
Biraz daha lütfen.
Biraz daha.
Evet. Yani
Ben işçi olarak biraz tembelim galiba. Çabuğa mı kaçıyorum nedir?
yok estağfurullah.
<laughs>
Hayır. Çok güzel yapıyorsunuz.
Şöyle.
Gayet iyi kabartıyorsunuz. Yeterlidir bence.
Efendim şuradan yönetmen arkadaşımıza rica edeyim, bakınız.
Evet. Evet.
Şunu dibine sıktığınız zaman sağlıklı bir şekilde tohumu alıyoruz.
Bir tane de şu karşı çapraza dikeyim diyorum.
Olur. Çok iyi olur.
Hocam ne diyorsunuz? Doğru mudur?
Doğrudur.
Peki.
Evet. Yeterlidir.
Yeterli.
Çok güzel.
Efendim şu üçlüyü e, lütfen e, kameraman arkadaşlarımdan rica ediyorum.
Evet.
Şu üçlünün üstüne Yosi Mizrahi etiketi yapıştırılsın. Gelip toplayacağım.
Evet.
Kendi evimde e, ki kabağı kendim diktimin havasını atabilirim.
<laughs> Evet.
Foça'nın Kozbeyli Köyü, yüz elli yıldır devam eden bir gelenek. İnsanların Foça'yı ziyaretlerinin önemli sebeplerinden biri dibek kahvesi. Büyük emek verilerek yapılan bu kahvenin tadı da bir başka oluyor.
Efendim dedik ya, Foça'da aktivite bitmez. Dibek kahvesi içmeye geldik. Şakir'in Dibek kahvesindeyiz şu anda. Bu taşın adı dibek. Ee, bunu böyle dövüyorsunuz. Dövdükten sonra pişirme işlemine geçiyorsunuz. Biraz böyle yorucu gibi gözükse de yani biraz kendin pişir kendin ye durumu yok da değil esasında. Efendim bu kahvenin yolculuğunu size anlatmak istiyorum. Kahve önce buraya bu çiğ şeklinde geliyor. İşte Brezilya'dan, Kolombiya'dan, Guatemala'dan, nereden geliyorsa. Ardından odun ateşinde şu aparatın daha bir büyük bir boyu içerisinde bu çiğ kahve bunun içine konuyor ve odun ateşinde kavrulmaya başlıyor. Ne zaman ki dumanı tütmeye başladı, yanmadan alıyoruz odun ateşinden kahvemizi ve kahvemiz bu şekilde kavrulmuş oluyor. Dibek taşında yapılmasının sebebi biraz pütürlü oluyor. Böyle hani makine kahvesi gibi değil, biraz daha pütürlü, damakta biraz daha kalıcı bir tada sebebiyet veriyor. Onun için Foça'nın meşhur dibek kahvesini sizler için yaptım, test ettim, onayladım. Afiyet olsun, ziyade olsun efendim.
Bu hafta şehre dokunanlarda sizlerle beraber Foça'ya dokunmaya çalıştık. Foça'da Karataş Efsanesi diye bir efsane var. Efsane şöyle söylüyor. Eğer bir gün Foça'ya yolunuz düşerse, evinize döndükten sonra ya benim tekrar bir Foça'ya gitme isteğim var diyorsanız, Karataş'a basmışsınız demektir diyor efsane. Ben şu anda buradan ayrılmak istemiyorum. Hani eve de gitmesek mi acaba, buralarda biraz daha mı takılsak diye düşünüyorum. İster istemez efsaneyi kendim için şöyle yorumluyorum. Biz galiba Karataş'a basmadık, Karataş'ın üzerine yattık. Bakalım, bizi biraz daha burada güzel vakit bekliyor. Bir gün eğer yolunuz Foça'ya düşerse burada on iki ay boyunca yapabileceğiniz türlü türlü aktivitelerin keyfini çıkarıp güzel anılarınızı, güzel anlarınızı biriktirip hayatınızın çerçevesinde güzel bir yere koyabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.